Çoğu zaman piyasa sadece sağa sola hareket eder. Net bir trend yoktur, temiz hareketler yoktur. Sadece hesapları likide eden dalgalanmalar vardır. Piyasa aslında yalnızca küçük bir zaman diliminde trend oluşturur ve işte o zaman traderlar gerçek para kazanır. Sorun trendin ne zaman gerçek olduğunu ve ne zaman sadece bir tuzak olduğunu bilmektir. Bu videoda sana bulduğum inanılmaz bir indikatörü göstereceğim ve onu başka harika bir indikatörle nasıl birleştirip gürültüyü filtreleyerek mükemmel karlı pozisyonlar açabileceğini anlatacağım. Şimdi ilk indikatörümüzü ekleyerek başlayalım. TradingView'deyim. Öncelikle göstergeler sekmesine git ve R K on M A Types Ribbons'u ara. Rodrigo Kazuma tarafından yazılmıştır. Grafiğine ekle ve büyük bir şerit belirdiğini göreceksin. Ama aldanma, bu basit bir hareketli ortalama şeridi değil. Bu tam olarak istediğin şekilde şekillendirmek için sana esneklik ve kontrol sağlayan kapsamlı bir araçtır. Ayarları aç. Bunu buradan yapabilirsin ve hareketli ortalama ayarlarına git. Orada çok farklı hareketli ortalama türlerinin bulunduğu uzun bir liste göreceksin. Sadece basit veya üssel değil. Üçlü üssel, hull, ağırlıklı ve daha birçok tür var. Bu önemlidir çünkü stratejine bağlı olarak bir türü diğerine tercih edebilirsin. Varsayılan olarak on hareketli ortalamadan oluşan tam bir set kullanılır. Ancak istediğin sayıda ayarlayabilir, başlangıç uzunluğunu değiştirebilir ve her birinin nasıl artacağını belirleyebilirsin. Hatta bu artışlar için yöntemi seçebilirsin. Aritmetik, manuel veya Fibonacci. Ben şahsen Fibonacci'yi seviyorum çünkü uzunlukları doğal ve mantıklı bir şekilde aralıyor. Başlangıç uzunluğu varsayılan olarak sekizdir. Yani sekizden başlayarak Fibonacci sayıları temelinde on farklı hareketli ortalama üretir. Bu sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört gibi değerler göreceğin ve en uzunu için altı yüz ona kadar çıkan bir yapı demektir. Yani elimizde burada çok kısa vadeden çok uzun vadeye kadar tam bir hareketli ortalama seti var. Hepsi üst üste dizilmiş durumda ve grafiğin sağ tarafında her birinin uzunluğunu gösteren bir tablo da göreceksin. Şimdi şeridin kendisi trende göre renk değiştiriyor. Piyasa boğa olduğunda ve fiyat hareketli ortalamaların üzerindeyken şerit farklı tonlarda yeşile dönüyor. Piyasa ayı olduğunda ve fiyat bu ortalamaların altında kapandığında şerit mora dönüyor. Ama işin güçlü tarafı burada başlıyor.
Fiyat tüm ortalamaların üzerinde olduğunda en kısadan en uzuna kadar bu sana trendin güçlü, temiz ve uyumlu olduğunu söylüyor. Fiyat kısa vadeli ortalamaların altına inmeye başladığında bu zayıflıktır. Bu sadece bir geri çekilme olabilir veya bir dönüşün ilk aşamaları olabilir. Yani fiyat en uzun hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece teknik olarak hala yükseliş trendindesin ama zayıflık da ortaya çıkıyor. Aynı mantık düşüş trendinde de geçerlidir. Fiyat tüm ortalamaların altındaysa düşüş trendi güçlüdür. Burada gördüğümüz gibi. Ama fiyat kısa vadeli ortalamaların üzerine çıkmaya başlarsa bu zayıflık gösterir. İşte burada ana ipucu, şeritten gelen her sinyali giriş olarak alma. Bunu yaparsan yatay piyasalarda çok fazla sahte sinyal alırsın. Düz piyasalarda bu şerit sürekli renk değiştirir ve sana tonlarca sahte sinyal verir. Onu esas olarak piyasanın trendde olup olmadığını belirlemek için kullanmalısın. Şerit tamamen yeşil olduğunda alım işlemlerine odaklan ve tamamen mor olduğunda satış işlemlerine odaklan. Renkler karışık ve dağınıksa güvenli tarafta kalmak için kenara çekil veya riskini düşür. Şimdi bunu daha da geliştirmek için başka bir indikatörle birleştirelim.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
Şimdi buradan tekrar göstergeler sekmesini aç. Andean osilatörü ara. Alex Grover tarafından oluşturulanı ekle. Grafiğine ekle. üç çizgi göreceksin. Yeşil, kırmızı ve turuncu. Çalışma prensibi basittir. Turuncu çizgi hem yeşilin hem de kırmızının üzerindeyse piyasa düzdür, trend yoktur. Yeşil çizgi yukarıdaysa alıcılar kontroldedir. Kırmızı çizgi yukarıdaysa satıcılar kontroldedir. Bu şeridimiz için mükemmel bir filtredir. Şerit bize trend yönünü gösterir ve Andean osilatör girişler için onay verir. Bunu bir örnekle açıklayayım. Diyelim ki şerit tamamen mor, bu güçlü bir düşüş trendini gösteriyor. Osilatörde kırmızı çizginin önce yeşilin sonra turuncunun üzerine çıkmasını görmek istiyoruz. Bu satış ivmesini onaylamak için tam olarak ihtiyacımız olan sinyaldir.
Bu olduğunda satış kurulumu onaylanır. O mum kapanışında satış işlemi açabilir, stop loss ve take profit seviyeni ayarlayabilirsin ve bu sağlam bir işlemdir. Hadi canlı bir satış örneğine bakalım. Burada şeridin yine mor olduğunu görebiliyoruz. Yani düşüş trendi onaylanmış. Oscillator'da burada kırmızı çizginin yeşilin ve turuncunun üzerine çıktığını görebiliyoruz. Mükemmel. İşte bu bizim satış sinyalimiz. Örneğin burada satış pozisyonu açabilirsin. Satış için stop loss'u son salınım zirvesinin üzerine koyabilirsin ve hedefini risk ödül oranı bir buçuk veya daha fazlasına ayarlayabilirsin. Buradaki ana ipucu zayıf kesişmeleri görmezden gel. Eğer kırmızı sadece turuncunun üzerine hafifçe çıkıyor ama önce yeşili kesmiyorsa alma. Bu gürültüdür. İstediğin şey net bir yapı. Kırmızı yeşilin üzerinde, ardından kırmızı turuncunun üzerinde. Şimdi alım işlemlerinden bahsedelim. Bir alım için şeridin tamamen yeşil olmasını istiyoruz. Bu da güçlü bir yükseliş trendini gösteriyor. Oscillator'da yeşil çizginin kırmızının ve ardından turuncunun üzerine çıkmasını istiyoruz. İşte bu bizim alım sinyalimiz. Burada bir alım işlemi açabilir, stop loss'unu ve take profit hedeflerini belirleyebilirsin. Bu kurulum işe yarıyor çünkü şerit genel gücü gösteriyor ve oscillator momentumu senin lehine onaylıyor. Şimdi canlı bir alım örneğine bakalım. Burada şeridin yeşil olduğunu görebiliyoruz. Yani piyasa güçlü bir yükseliş trendinde. Şimdi eğer osilatörden uygun bir alım sinyali alırsak alım işlemi açabileceğimizi biliyoruz. Ve burada yeşil çizginin kırmızı ve turuncu çizgileri keserek yukarı çıktığını görüyoruz. Mükemmel. Bu kusursuz bir sinyal. Burada alım pozisyonu açabiliriz. Bir alım için stop loss son salınım dip seviyesine konulabilir ve take profit hedefi bir buçuk olarak belirlenebilir. Veya işlemlerinden en iyi şekilde yararlanmak için trailing stop loss ya da kademeli kar al yöntemini de kullanabilirsin. Şimdi önemli bir şey var. Her sinyal işe yaramayacak. Bu bir trend takip stratejisidir. Eğer piyasa tersine dönüyor ya da yataysa yine de sahte sinyaller alırsın. Bu normaldir. Amaç her işlemi kazanmak değil, trend gerçek olduğunda büyük kazanmak ve olmadığında kayıpları küçük tutmaktır. Oscillator'da turuncu çizginin her şeyin üzerinde kaldığını fark edersen bu piyasanın düz olduğuna dair bir uyarıdır. Böyle bir ortamda işlem yapmaya çalışma. Kenara çekil, sermayeni koru ve gerçek bir trendi bekle. Öyleyse özetleyelim. Bu indikatör sana piyasanın trendde olup olmadığını ve hangi yönde olduğunu gösteriyor. Andean osilatör ise alıcıların mı yoksa satıcıların mı kontrolü elinde bulundurduğunu onaylıyor. Birlikte tahmin işini büyük ölçüde ortadan kaldırıyorlar.
Ve seni akışla birlikte işlem yapmaya yönlendiriyorlar. Tersine değil. Ama unutma, hiçbir indikatör mükemmel değildir. Bu kombinasyonu bir rehber olarak kullan, kendi fiyat hareketi analizini ekle ve uygun risk yönetimine sadık kal. İşte böyle istikrar oluşturursun. Tamam, bu video için hepsi bu. Eğer bu açıklamayı beğendiysen beğen butonuna bas, sorularını yorum olarak bırak ve bir sonraki stratejiyi kaçırmamak için abone ol. Videoyu sonuna kadar izlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.